3 veya 4 gün önce Salih Özdemir ve Cennet Kanmaz, yani Cennet Hanım ve beraber yaşadığı kişi Salih Bey, Hançalar kasabasına gelmiş ve bana da uğrayıp görüşmüşler. Bana bunu söyleyen eniştem Mehmet Kaytaz. Ama Cennet Hanım bütün ifadelerinde Cennet Hanım ve Salih Bey Hançalar köyüne gelmediklerini, hatta uzun bir müddettir gelmediklerini.
Koca köyde biliyor, pek sık gitmeyiz biz.
Cennet dedi ki Cuma gün, Perşembe gün biz pazartesi güne kadar buradayız dedi. Ve rahmetlik annem de biz cuma gün eşyaları yükleyip giderken geldi. Cennet de dedi Salih Bayram'ın evinde yatıyorlar dedi. Annem ile Bayram'ın evi yan yana. Evet.
O zaman Cennet Hanım'la Salih Bey'in ayın 9'unda annenizin yanında olması lazım.
Evet, yanı söylüyor.
Sizin rahmetli eşinizde de bir unutkanlık sorunu var mıydı?
Hayır.
Şimdi sizin rahmetli eşinizin rahmetli olmadan önce çok sayıda ifadesi alınmış.
Yani bunu yani
Ve eşiniz o kadar ayrıntılı bilgiler vermiş ki o ifadesinde. Peki Cennet'le Salih'in geldiğini ya da o gün evde Cennet'le Salih'in olduğunu nasıl unutmuş, nasıl söylememiş sizce?
söylemiş. Mehmet Kaytaz nereden kim gördüğünü Mehmet Kaytaz iyi biliyor. Ancak Mehmet Kaytaz bunu aydınlatır.
Bu cumartesi, bu pazar, bu da pazartesi. 1, 2, 3, 4, 4 gün evvel annenizin yanında mıydınız?
Hayır diyor.
Tamam, hayır yani.
Evet.
Kesinlikle üstüne basa basa söylüyorum.
Bir şey içilecek bir şey de ikram ettim.
Ama bu 4 gün önce değildi. Ama o 4 gün önce değildi.
Mehmet dedi ki bana
Bir
Ben
Fatma'nın beyi
önceki hafta mı?
1-2 ay önce olan meseledir bu.
alkol vermiş yani içki vermişsin dedi.
1-2 ay önce.
Evet.
Hayır.
Mehmet Kaytaz telefon attığımızda.
Hançalar halkından Mehmet Gözler'le karşılaştık. Olaydan takriben 5 gün önce dedi. Habip Kanmaz'la Salih Özdemir benim yanıma geldiler ve ikisi de alkollüydü dedi. Gördüğünü söyledi.
Şimdi ben sizin de Salih Bey'in de defalarca ifadeniz alınmış.
Ha.
Defalarca. Siz niye o zaman hiç böyle bir şeyde biz gittik Perşembe günü oradaydık demiyorsunuz? Anneniz öldürülmüş.
Ben
Öldürülmüş.
Şimdi insan annesinin öldürüldüğü haftayı bilir be kardeşim.
onu hatırlıyorum.
Yani bu akıldan çıkacak bir şey değil.
2 gün evvel annemle konuştum. Annem dedi ki çocuklar buradaydı gittiler dedi bana. O orada olmuş olsaydı çocuklar burada derdi bana.
Salih Bey telefon attığımızda sizin Cennet Hanım'la beraber annesinin evine geldiğiniz, üstelik cinayetten 3-4 gün önce annesinin evine geldiğinizi söylüyor.
Söyleme.
Ben sizin ifadenizi okuduğumda hiç böyle bir şeye rastlayamadım.
Bu olaydan 2,5-3 ay evveli. Ben ondan sonra da Cennet öldü dediği zaman ben öldürüyorum.
Sen Perşembe günü benim orada alkol aldın mı almadın mı?
Ha. 2,5 olaydan 2,5 evveli aldık.
Hayır. Benim eşyaları götüreceğimden bir gün evveli Hançalar'da beraber değil miydik?
Beni selametle kalabilir.
O
Şimdi buradaki asıl önemli konu
Bir dakika, bir dakika.
bunu mu konuşacağız?
Perşembe gününe geliyorum.
Perşembe.
Sizinkini bilemiyoruz eşinizin ifadesine göre. Çünkü eşiniz diyor ki 13 Ekim 2008 tarihinde Yenifoça'daki evde komşulardan mühendis Bülent'in eşi Seçkin'le oturuyordum.
Tamam.
Habib de yanımızdaydı.
Daha sonra Habib evden çıktı, tamircilerle görüşeceğini söyledi. Telefonunun şarjının bittiğini söyledi, prize taktı, çıktı gitti, sabah saat 3'te geldiğini hatırlıyorum eve diyor.
Olur mu? Gece 11'de benim Bülent Bey'e konuşum. Bülent Bey'le oturduk. O 9'da 10'da kahve içtik Bülent Bey'le evde.
Tamam, ondan sonra da çıktı diyor.
Bir saat 2 saat telefon için çıkmışındır.
Onu çıkarmış.
330 kilometre yol. 3 saatte 4 saatte gidilir gelinir mi?
Annenizin ölümünden sonra siz Cennet Hanım ve Salih Bey değil mi gözaltına alınıyorsunuz? O sırada siz Cennet Hanım, siz Habib Bey'le galiba aynı odadaymışsınız değil mi?
Bu koridorda geziyordu.
Nasıl?
Bizi böyle komutanların odasındaydı. Dedi ki Salih'in kaybedecek bir şeysi yok dedi. Salih'in üstüne atalım da Salih yatsın dedi.
Kim dedi onu?
Bunu üstüne basa basa söylüyorum.
Kim dedi?
Salih Çal'a bunu söyledim, baskına gitti.
Kim dedi?
Sen söyledin. Salih'in kaybedecek bir şeysi yok dedi.
Yalan söylüyor. Ben hayatta öyle yanlış iş yapmam.
Salih'in üstüne atayım dedi. Şimdi bu olaydan sonra Sevgi Kanmaz Denizli Devlet Hastanesi'ne gelmiş. Ben bunu çarşıda karşıma geldi. Gel eve gidelim dedim. Bunu eve götürdüm. Yenge dedim, senin kocan dedim, benim abim dedim. Ne biliyorsan Allah aşkına söyle de dedim. Sen de kurtul, biz de kurtulalım dedim. Askerler de sordu da dedi. Söylemedim dedi. Ha söyleyeyim de dedi. Delil saklamaktan içeri gireyim dedi. Şu saatten kadar içerilerde yatamayacağım dedi.
Zaten sizin anlattığınızla eşinizin anlattığının arasında hiç alaka yok. Eşiniz diyor ki benim paramı aldı, çocuklarımın üzerinde bir kuruş hakkı yok, bizim paramızı yedi, başka kadınlarla yedi, Almanya'da bizi mahvetti. Hani benim çok param var diyorsunuz. Siz herhalde başkalarına dağıtırken eşinize göstermemişsiniz.
Hanıma bildirmem parayı. Bildirdiğim zaman hanım 2 güne para istiyor.
Hı.
2 güne bir para yok.
Eşiniz diyor ki ev için paramız yetişmedi.
Ben de payını istedim.
Ramazan bayramından 15-20 gün önce Habib annesi Ümmühan'dan borç para istedi. Ben bu evi satarım, bu parayı tamamlarım dedi. Ümmühan da kaldığı evin yan tarafında bulunan ancak bizim uzun zamandır kullanmadığımız küçük evi sattırmak istemedi. Ben sana para bulur gelirim dedi.
Hanım almış, ben hoca değilim o zaman.
İyi de sizin haberiniz var. Siz demişsiniz ki anne bana para vermezsen ben bu evi satacağım.
Hayır, hayır, hayır ben demedim. Onu hanım oradan para almak için demiş.
Bunlardan hiçbir sonuca gitmeniz mümkün değil.
Evet.
Çünkü kimse kimsenin söylediğini kabul etmiyor. Yalnız ben bu konuya başlarken gayet saçım başım bak güzel başlıyorum. Sonra iki blok sonra farkındaysanız dağılmışım yani. <laughs> Kendimi özette izlerken böyle bir sıkıntıdan dağılmışım yani.
Benim çocuklarımı Almanya'da bağlar mısınız?
Bağlarız. Bağlarız.
Leyla'yı da Nalan'ı da bağlayın.
Bağlarız. Hangisi bağlanmak istiyorsa bağlarız.
Ha.
Bugün aramızda Salih Bey var.
Tabii.
Hoş geldiniz Salih Bey.
Hoş bulduk Müge Hanım.
Cennet Hanım'la ne kadar zamandır görüşmüyordunuz?
Annem.
Aşağı
He.
İşte bu annem bir taban çaktık.
5 senedir olmuş.
Ondan sonracığım bir daha da ben onu görmedim. O İzmir'de duruyordu.
Cinayetten sonra görüşmediniz mi?
Hayır.
Hayır.
Neden?
Bir de bıçaklama olayı oldu. O zaman ben hastaneye gittim geldim yardım ettim. Bıçaklamışlar bunu da çağırdı da.
Salih Bey mi bıçaklamışlar?
Ha.
Evet, benim olmuş.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
16-17 yerinden bıçaklamışlar beni çağırdı.
16-17 yerinden.
Ha, öyle bir bıçaklama.
Çok geçmiş olsun. Neden?
Sağ ol.
Bir kaza bir şey bilmiyorum.
Gazino olayında.
Gazino olayından.
Evet, yanlışlık oluyor.
Ha?
Yanlışlıkla ben de vuruluyorum.
Yanlışlıkla 17 yerinizden bıçakladılar.
Evet. Alkollü kişilerin karşısında arabayı kesiyorlar.
Ondan bıçaklandınız.
Evet.
Şimdi Salih Bey, Habip Bey'le bugün yüz yüzesiniz.
Buyurun. Evet.
Bence yani yüz yüze olmanız da çok önemli. Çünkü ikinizin çok önemli iddiaları var.
Tabii.
Habip Bey cinayetten neredeyse 4 yıl sonra aklına bir şey geliyor.
Evet.
Onun aklına getiren de, evet, dur hayatım işte söylüyorum.
Hayır, Mehmet Kaçar söylüyor. Ben demedim. Mehmet Kaçar hatırlattı bana.
Onun aklına getiren de Fatma Hanım'ın eşi.
Evet.
Çünkü Fatma Hanım'ın eşine dün söyledim. O sütçü dediğimiz adı neydi? Kebriye nerede?
Kuşçu mu?
Yok, bu da sütçü.
Sütçüyü satın almıştır bunlar da.
Adı neydi sütçünün?
Bu olay buraya kadar.
Gözler soy ismi ama.
Mehmet Gözler miydi?
He.
Ne?
Mehmet Gözler miydi?
He, Mehmet Gözler.
Hatırlatmış. Demiş ki bu cinayetten 5 gün önce Salih ile Habip bana geldiler.
Sütçüyü satın almıştır.
Hatta benden süt aldılar. Biz de o kişiyle görüştük. Yayına bağlanmam ama doğru, cinayetten 5 gün önce Salih Hançalar köyündeydi diyor. Ben gördüm diyor. Aynısını Habip Bey de söylüyor. Diyor ki geldi, hatta benden içki istedi. Ben de ona viski mi viski istedi de bir şey verdim diye anlatıyor.
Hayır.
Ama Cennet Hanım diyor ki hayır, Salih orada olmuş olamaz. Şimdi Salih Bey, siz cinayetten 4 gün, 5 gün, 3 gün, 2 gün, 1,5 gün, bakın çok geniş soruyorum. Hançalar köyüne gittiniz mi?
Hayır efendim. Şimdi bunu en güzeli kanunlar var. Biz arabayı ayın kaçında satmışız? En güzeli buradan. Hiç tartışmaya gerek yok ki. 20 YR 139 plakalı arabayı hangi tarihte satmışız? Noterden çıkar bu.
Çünkü Habip Bey diyor ki
Onun anlamı ne olacak?
Efendim?
Onun anlamı ne?
onun anlamı şu.
Şimdi arabayla gittik.
Hayır hayır, onun anlamı şu.